Herkese merhaba arkadaşlar. Akrep Burcu Nisan ayı açılımına hoş geldiniz. Yine kolektife niyetlenerek ve zamansız bir zamana niyetlenerek açacağımız bir video olacak. Dörder tane kart seçeceğiz ve her biri bir haftayı temsil edecek. Gündemi, aşk hayatı ve eylemi şeklinde bakacağız. Bakalım Akrep burçları için Nisan ayı birinci hafta gündem, ikinci hafta üç ve dört, aşk hayatı bir, iki, üç ve dört ve birer tane de eylemine bakacağız. Eylemsel olarak neler olacak? Bir bakalım. Evet, şöyle kartları düzeltelim ve birinci haftayla başlıyorum arkadaşlar. İlk hafta bakalım akrep burçlarını ne bekliyor? Akrep burçlarını ilk hafta bir değişim bekliyor arkadaşlar. Bu parayla ilgili bir değişim olabilir. Kendileriyle ilgili bir değişim olabilir. Kendilerini değiştirdikleri, dönüştürdükleri bir süreç başlıyor olabilir hayatlarında. Ve dediğim gibi parayla ilgili, işle ilgili bir değişim, yeni bir iş, belki bir para kazanmak, bir yerden alacağını almak vesaire böyle bir durumda söz konusu olabilir. Akrep burçları için ilk hafta. Bakalım aşk durumuna. E, aşkla ilgili değnek onlusu geldi arkadaşlar. Aşkla ilgili taşıdığı bir durum, bir yük, bir sıkıntı, bir stres var. E, kendi kendine böyle bir strese sokuyor olabilir veya yaşadığı bazı şeyler e, ilk hafta stresli geçmesine sebep olacak olabilir aşk hayatının. Ama bir değişimden geçtiğini söyleyebiliriz. Belki de e, daha önce yaşadığı aşkla ilgili bazı olumsuzluklarla ilgili e, değişim yaşıyor olabilir. Kendini değiştiriyor, dönüştürüyor, iyileştiriyor olabilir bazı akrep burçları. Bakalım eylem kartına. Kılıç Prensi geldi. Burada daha kararlı, daha dik, daha mantıklı hareket etmeye çalışan akrep burçları görüyorum diyebilirim. Çünkü genellikle akrep burcu su grubu olduğu için duygularıyla çok hareket eden bir insandır. Ama burada biraz daha mantığıyla harekete geçmek isteyen, eylemlerine mantığını yansıtan, belki de bu değişim bununla ilgili, yani dengede mantıklı ve çözüm odaklı bir yapıda olmayı çalışan bir e, akrep burcu diyebiliriz. İlk hafta en azından daha e, mantıklı davranıyor. Hareketlerine mantık yansımış. Öyle diyebilirim. Bakalım ikinci haftaya. İkinci hafta da yine bir diriliş kartı geldi. Yine bir iyileşme söz konusu. Buradaki aldığı karar belki de mantıklı kararlar, çözümler e, ya da kendiyle ilgili verdiği bazı kararlar ikinci haftaya onu daha diri bir şekilde e, başlatıyor. Enerjisel olarak daha dinç, daha iyi, daha e, mutlu, huzurlu bir şekilde başlatıyor diyebiliriz. Bakalım aşk durumuna.
Para dörtlüsü geldi yine aşktaki konuma. Yani aşkla ilgili çok şu iki kart da güzel kartlar değil arkadaşlar ama e, sanki Akrep Burcu zaten aşkı bir kenara bırakmış da e, kendiyle ilgileniyormuş gibi, kendiyle ilgili bazı kararlar veriyormuş gibi, e, kendini değiştirip kendini dönüştürüyormuş gibi e, ve e, sanki aşkı artık böyle bir yere saklamış. Hani o şu anda bir yerde bir dursun, e, daha sonra ben ona bir döneceğim diyen e, ya da böyle beklemeye almış olduğu, e, mantıklı davranmak zorunda kaldığı, belki de kendisinin hareket etmemesi gerektiği, e, karşı taraftan bir durum beklediği ve bununla ilgili de onu askıda bıraktığı bir durumda söz konusu olabilir. Eylemsel olarak bakın yine kılıç geldi, kılıçası geldi. Kesinlikle eylemlerine bir soğukluk, bir mesafe, bir karar, azim ve mantık gelmiş. Yani dik durmaya çalışıyor Akrep Burcu. E, eylemlerine bunu yansıtıyor. E, kesinlikle böyle eğilmeyeceğim. Hani e, sen geleceksin, sen yapacaksın tarzında e, bir enerji söz konusu olabilir. Bunun dışında dediğim gibi kendin, kendince aldığı bazı kararları, kendini verdiği bazı sözleri, içsel sözleri yerine getirmek için yine enerjisel olarak kendini programlıyor, dönüştürüyor olabilir. İkinci haftada yine. Bakalım üçüncü haftaya. Üçüncü haftaya kader çarkı talih kartı geldi arkadaşlar. Burada kadersel bir zamanlama, kadersel bir dönüşüm, kadersel bir olay yaşanabilir. Üçüncü hafta akrep burçları için. E, ilahi bir zamanlama olacak. Bir şeyin zamanı geldiğini fark edeceksiniz ya da böyle e, kadersel olarak bir şey yaşanacak. Bir tanışma da olabilir, bir olay da olabilir. Böyle e, kendinizle ilgili bir durumda olabilir. Yani kendinizi, hani buradaki çabanız, e, iyileşme durumunuz, dönüştürmeye çalışmanız üçüncü haftada ilahi olarak bu zamanın geldiğini ve kendinizi iyileştirdiğiniz ya da bir adım öteye gittiğinizi fark edecek olabilirsiniz. Para onlusu geldi aşk kartına. Hmm. Şimdi şöyle hissediyorum arkadaşlar. Bazı akrep burçlarının üçüncü hafta hayatına girecek olan kişi, üçüncü hafta tanışacak kişi olabilir, üçüncü hafta geri dönecek bir partner olabilir. Her kimse ya da yaşanan olay her neyse sizin maddi manevi tamamlanmanıza sebep olacak. Ee, belki evleneceğiniz kişiyle tanışacaksınız. Belki evleneceğiniz bir durum olacak. Bazılarınız için e, buradaki karar, dik duruşunuz birini, yani bu kişinin size evlenme teklifiyle gelmesine sebep olacak da olabilir. Kadersel olarak bir evlenme, tamamlanma, e, mutlu aile kartı söz konusu. Yani e, bunun zamanı gelmiş arkadaşlar. Akrep burçları için söyleyebilirim. Evlenecekleri partnerler, e, daha ciddi ilişki yaşayacakları partnerler Nisan ayında hayatlarına tekrar geri dönüş yapabilir. Eylemsel olarak bakalım. Değnek dokuzlusu.
Ee, burada hani şuradaki keskin ve soğuk tavırdan ziyade biraz daha sıcak, samimi bir e, tavır yansıyacak enerjilerine, fakat yine de e, temkinli olacaklar diyebilirim. Yani her ne kadar karşı taraf ona güzel bir şekilde gelmiş olsa da e, eylemsel olarak akrep burçları e, şey yani sıcak ama m, temkinli olacaklar diyebilirim üçüncü hafta davranışsal olarak. Bakalım dördüncü haftaya. Dördüncü haftaya da yine böyle kendilerince buradaki duruma inanamayacak olup acaba şöyle mi, acaba böyle mi diye içsel kuşkuya düşecek olan akreplerden bahsediyor olabiliriz ki akreplerin genel özelliğidir. E, güven duygusu, güven problemi yaşadıkları için acaba sahi mi, acaba gerçekten mi, acaba şöyle mi, acaba böyle mi diye e, dördüncü hafta kendi kendini yiyecek olabilir bu şekilde. Bakalım, ha, bu niye geldi şimdi? Ee, kupa üçlüsü, şey kupa üçlüsü değil, pardon, kılıç üçlüsü geldi arkadaşlar burada. Kılıç üçlüsü biliyorsunuz ki aldatılmayı, ihaneti temsil eder, kalp kırıklıklarını temsil eder. Ee, aldatılır mıyım korkusu yaşıyor olabilirsiniz dördüncü hafta. Belki de buradaki şeye inanamayıp e, bunu yaşıyor olabilirsiniz. Bu aldatı, sizi aldatan bir partner olabilir. E, bunu düşünüyor olabilirsiniz. Affedebilir miyim diye düşünüyor olabilirsiniz dördüncü hafta. Veya e, kalp kırıklığı, yani illa aldatmak demeyelim, kalbiniz kırılmış da olabilir. E, kalbimi tekrar kırar mı, üzülür müyüm ya da işte e, bu ilişki gerçekten devam eder mi, niyetinde ciddi mi gibi bazı durumlar yine aşk hayatında e, gündemde olabilir. Bunun yanı sıra üçüncü bir kişi de araya girmeye çalışabilir arkadaşlar. Yani sizin bu durumunuzu gören, gören, öğrenen sizin tarafınızdan veya karşı taraftan bir kişi bu olaya e, müdahale etmeye çalışacak olabilir. Engel olmaya çalışacak olabilir. Bakalım. Ay kartı bir kadın, evet. Bir kadın arkadaşlar, buradaki durum her neyse sizin üçüncü hafta yaşayacağınız ilahi olarak zamanın geldiği, mutlu mesut bir şekilde tamamlanacağınız durum her neyse bunu öğrenen biri. Kadın olarak hissediyorum. Ay kartı kadını temsil eder. Bu kadın bir şekilde engel olmaya çalışacak olabilir, araya girmeye çalışacak olabilir, müdahale etmeye çalışacak olabilir hayatınıza. Ya da siz bu korkuyu yaşayacak olabilirsiniz. Yani burada çok güzel bir şeyle karşılaşıyorsunuz. Dördüncü hafta kendi kendinize acaba beni aldatır mı? Acaba beni terk eder mi? Acaba samimi mi diye kendi kendinizi dolduruşa getirdiğiniz bir haftadan da bahsediyor olabiliriz. Eğer gerçekten üçüncü bir kişi olmayacaksa ya da yoksa böyle bir e, durum söz konusu değilse kendi içinizde bunu yaşayacak da olabilirsiniz sevgili akrep burçları. Bakalım Nisan ayında neyi fark etmeniz gerekiyormuş? Neyin farkında olmanız gerekiyormuş? Nisan ayında fark etmeniz gereken şey ne? Nisan ayı için bir işaret kartı seçelim akrep burçları için. Nisan ayının işareti akrep burçları için nedir? Bir tane de melek kartı seçeceğim. Evet, öncelikle farkındalık kartını açıyorum. Dua dedi arkadaşlar. Biraz dua etmeniz gerekiyor olabilir. Temizlenmeniz, arınmanız, bir şekilde şifa çalışmaları yap, yap, yapmanız gerekiyor olabilir. Buradaki bu aldatılma duygunuz, e, bu inancınız, daha önce yaşanmış olan şeylerin içinizde bıraktığı korku, bunları da yine dua ederek, işte bir şekilde çalışma yaparak enerjisel olarak temizleyecek, temizlemeniz gerekecek olabilir. Bunun farkına varın. Dua etmeniz gerektiğinin farkına varın. E, dualarınıza da dikkat edin diyebilirim. İşaret olarak bakalım. Koşulsuz gerçek aşk dedi. Aşka yüreğini aç. Seviliyorum ve seviyorum de. Kalp sevince ister istemez beklentiye girersin ama beklentisiz sevmeyi bir kere başarırsan en yüksek titreşimleri yaymaya ve hayatta her alanda mutluluğu kucaklamaya başlarsın. Yani diyor ki burada arkadaşlar, beklentisiz sev. Beni aldatır mı diye düşünme, işte beni kırar mı, beni üzer mi diye düşünme. Yani beklentisiz ol biraz. Yani akışına bırak, sev, sadece sev. E, sevgiyi gör, onun seni sevmesini, senin onu sevmeni e, gör. Buna izin ver. E, kuşkularının, korkularının, e, gereksiz baş, başka şeylerin işin içine girmesine, enerjini bloke etmesine izin verme. E, saf sevgide kal ve koşulsuz, beklentisiz ol diyor size kartlar. Bakar mısınız? Bırak ve teslim ol dedi zaten meleklerde. Seni ışık saçan sevgimizin iyilikleriyle yıkıyoruz. Kollarını aç ve avuçlarının içinde sıkıca tuttuğun sorunları bırak. Ellerini, kollarını ve yüreğini sevgimize ve desteğimize aç. Arkadaşlar burada bu korkuyu siz yaratıyorsunuz. E, aldatılma korkunuz, terk edilme korkunuz, bir şekilde e, kalbinizin kırılması korkusu. Yani buradaki yaşattığınız, elinizde bakın burada avucunuzda tuttuğunuz şey her neyse bu korku. Bunu diyor serbest bırakın, e, akışa bırakın, koşulsuz ve beklentisiz sevin. Sevgili akrep burçları, mesajınız bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.